Aydın'ın Nazilli ilçesinde üniversite öğrencisi Gamze Uslu'nun öldürülmesine ilişkin davada savcı mütalasını açıkladı. Savcı sanık B C G'ye müebbet hapis cezası verilmesini istedi. Nazilli'de nişanlısıyla kaldığı otelin dördüncü kat balkonundan düşerek hayatını kaybeden üniversite öğrencisi Gamze Uslu'nun nişanlısı B C G'nin tutuksuz yargılandığı davanın sekizinci duruşması görüldü. Düşme açısının belirlenmesi için yapılan bilirkişi incelemesinde olayın itilme mi yoksa intihar mı olduğu belirlenemezken on dakika süren dava sonunda savcı mütalasını açıkladı. Davanın savcısı Cumhuriyet Savcılığı'nın yaptığı kovuşturma neticesinde sanık B C G'nin kasten adam öldürme suçundan ömür boyu müebbetle cezalandırılmasını istedi. Adliye önünde gözyaşlarına hakim olamayan acılı anne Fatma Uslu, kızının cinayete kurban gittiğini söyledi. Nazilli ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen Uslu davasının sekizinci duruşmasında Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu üyeleri ve Atatürkçü Düşünce Derneği Nazilli Şubesi üyeleri eylem gerçekleştirdi. Adliye önünde basın açıklaması yapan Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu sözcüsü Sanem Deniz Kural, suçlular cezasını alıncaya kadar mücadelemiz ve Uslu ailesine desteğimiz sürecek dedi.
Katilin gereken cezayı alması artık mahkemeye ait bir karar. Bizler tüm kadın cinayetlerinde olduğu gibi Gamze Uslu kardeşimizin davasında da adaletin yerini bulmasını istiyoruz. Tüm Türkiye'de takip ettiğimiz davalarda artık birer birer ceza indirimleri uygulanmıyor. İşte bu kazanımlar bizlerin mücadelesinin ışığıdır. Bizler tüm kadın cinayeti davalarında adalet sağlanana, ceza indirimleri uygulanmayana dek mücadele edeceğiz.
Mahkeme çıkışında konuşan Uslu ailesinin avukatı İrfan Taş, mütalaanın kendilerini mutlu ettiğini ifade etti.
Ee, Savcı Bey olayla alakalı mütalasını verdi. Ee, Savcı Bey dosyadaki tanık beyanlarına e, bizim belirtmiş olduğumuz hususlara dikkat ederek e, sanığın kasten adam öldürmeden cezalandırılmasını talep etti. E, savunma makamı ise e, kanundan kaynaklanan hakkını kullandı. E, mütalaya karşı ve bizim diyeceklerimize karşı beyanda bulunmak için süre talep etti. Duruşma beş Ocak'a kaldı. İnşallah beş Ocak'ta hayırlı bir karar alacağız.
En ağır cezayı.
İnşallah Yüce Adalet.
Sa- Savcı Bey'in bu şekilde mütalaa vermesi e, bizi mutlu etti.
En ağır cezayı verecek. İnşallah, inşallah.